Merhabalar değerli izleyiciler. Sizlerle yurt dışında yaşam konulu içerikler paylaşmayı sürdürüyorum. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı ihmal etmeyin. İngiltere göç yasasında bir değişikliğe hazırlanıyor. Yeni bir vize türünü devreye koyacak ve Ankara Anlaşması'ndan daha fazla avantajları olan bir vizeyi sunacak ve Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki birçok gencin de bu yasadan yararlanarak İngiltere'ye gelip çalışması bekleniyor. Peki İngiltere'de hangi alanlarda iş göçüne ihtiyaç var? Yani hangi alanlarda İngiltere işçi istiyor? Euronews'te bu konuyla ilgili bir haber yayınlandı. İngiltere hükümeti tarafından açıklanmış olan liste paylaşıldı. Buna göre sağlık hizmetleri ve halk sağlığı yöneticileri, garsonlar, aşçılar, kasaplar, yatılı gündüz ve ev bakımı yöneticileri, kimya mühendisleri, fizik bilimleri, arkeologlar, inşaat mühendisleri, makine mühendisleri, elektronik mühendisleri ve elektrik mühendisleri, tasarım ve geliştirme mühendisleri, programcılar, yazılımcılar, siber güvenlik uzmanları, veterinerler, mimarlar, sanatçılar, dansçılar, müzisyenler, kaynak ustaları, bakıcılar, kıdemli bakıcılar, sosyal hizmet çalışanları gibi alanlarda eleman ihtiyacı var İngiltere'nin. Ancak bu mesleklerin tamamında dil şartı var. Üniversite mezunu değilsiniz ama kaynak ustasısınız, marangozsunuz, aşçısınız, kasapsınız, garsonsunuz. İşte en azından 3 yıldır bu işlerden herhangi birinde çalıştığınızı ispat etmeniz gerekiyor. Bunu şart koşuyorlar. Bir önceki videomda İngiltere'nin o yeni vize türü hakkında da bazı detayları sizlerle paylaşmıştım. O videonun linkine de ulaşmanız için açıklamaya bırakacağım. Aynı zamanda da İngiltere'de iş bulabileceğiniz sitelerin listesini ekliyorum. Bu sitelerden herhangi birine iş başvurusu yapabilirsiniz. İlgili kişiler size sponsor olması durumunda İngiltere'de gelip çalışabileceksiniz. Danışmanlar konusunda dikkat edin çünkü birçok kişiyi mağdur ediyorlarmış. Büyükelçiliğe sorgulatmadığınız herhangi bir firmayla, herhangi bir danışmanla hiçbir şekilde iş yapmayın. Birçok kişi gelemezsiniz, edemezsiniz diye sizin şevkinizi, umudunuzu kırabilirler. Bunlara da inanmayın. Elinizde bir mesleğiniz, bir zanaatınız varsa sadece İngiltere değil, Almanya'sı, Fransa'sı, Danimarka'sı birçok ülke işçi alımı yapıyor. Ve birçok kişi bu tarz sitelerden başvuru yaparak hiçbir şekilde danışmanlarla dahi uğraşmadan kendisini Avrupa'nın dört bir yanındaki birçok ülkeye getirebiliyor. Ama bazılarına bakarsanız gelemezsiniz, edemezsiniz. Kendisi bir yere kapak atmış, başkalarının gelmemesi için uğraş veriyor. Hatta Avrupa'nın bittiğini, öldüğünü, enflasyonun patladığını bile söyleyebiliyor. Enflasyon bakıyorsun %9, %10. Bunların tamamı abartı. Açıklamaya bırakacağım o siteler haricinde dediğim gibi bir önceki videomda anlatmış olduğum İngiltere'nin yeni vize türüyle ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Çünkü bu yeni vizede Ankara Anlaşması'ndan daha fazla avantaj var.
Hızlı bir şekilde gelebileceksiniz, eşinizi getirebileceksiniz, aynı zamanda çocuklarınızı da getirebileceksiniz. Gerekli şartları karşılamanız durumunda daimi oturma izni başvurusu bile yapabileceksiniz bir süre sonra. Yani Ankara Anlaşması'ndan daha fazla avantajı olan bu yeni vize türünü İngiltere önümüzdeki günlerde zaten devreye alacak. Bununla ilgili yeni bir gelişme olması durumunda da sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı ihmal etmeyin.